Baklava bayramın simgelerinden biri, belki de en özel tadı. Tüketici bayram öncesi yine baklavaya hücum ederken ucuza satılan baklava için şimdiden kuyruk bile oluştu. Kafaları karıştıran fiyat farkının nedenini ise baklava üreticileri yanıtladı.
Ben şu an 5 kilo alıyorum. Fiyatı da uygun.
En kaliteli ürünleri almanın bedeli vardır. Yani bir ürün hem kaliteli hem ucuz olmaz.
Cevizli, fındıklı, fıstıklı baklava fiyatlarındaki uçurum tüketiciyi de şaşırttı. Ucuz baklavaya bu yılda rağbet vardı.
Bayrama son 2 gün kaldı ve hazırlıklara başlandı. Bakın şu anda baklavacının önünde baklava almak için metrelerce uzunlukta işte bu kuyruk oluştu. Şimdi sizin baklavanızın fiyatı niye diğer baklavacılara göre daha uygun?
Üretim bizde, fıstık bizde, ürünümüz bizim. Kendimiz üretiyoruz. Biz sürümden ve sirkülasyondan kazanç yaptığımız için.
Şirinevler'de bir baklavacıdayız şu anda. Burada 1 kilo cevizli baklavanın fiyatı 84 lira. 1 kilo fıstıklı baklavanın fiyatı ise 155 lira. Ne zamandır bu sırada bekliyorsunuz?
Bir yarım saat falan oldu.
Baklavadaki fiyat farkı tüketiciyi memnun etse de işletme sahipleri kaliteli baklavanın bir bedeli olduğu görüşünde.
Bir var A kalite üretenler, B kalite üretenler, C kalite üretenler. Birincisi Berat Hanım yağ. Şu kadar tenekesi 6.000 lira. Öbür yağın tenekesi 700-800 lira. Bunun fıstığı ona göre 700-800 civarı. Bunun fıstığı iri ve bol. Tabii ki bununki 1000 lira civarı. Bir de cevizi var 700 lira civarı. Sen şimdi şerbetini fazla verirsen, tereyağı yani öbür yağı korsan, fıstığını ya cevizini, fındığını az atarsan, tabii ki 300-400 lira olur.
Baklavanın güzel olması için en büyük sırlardan birisi de hamurunun ince olması.
Bunu eğer delerse iyi açtı. Heh, ah, gel.
Bize sürpriz yaptınız. Türkiye'de bayramda 6000 ton baklava tüketilmesi öngörülüyor. Tabii imalathanelerde de hummalı bir çalışma başlatıldı bu kapasiteyi karşılayabilmek için. Biz de şu anda baklavanın imalathanesindeyiz.
Fıstığını iri ve bol korsan. Bak şerbet damlamayacak.